Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün bu Brawl Stars videomuzda S ödülünden, kupa yolundan bir sürü ödül açacağız. Hadi paket açmamıza başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım, şu star hediyesinden bir başlayalım. Biz bunu açarken siz de like atıp abone olmayı unutmayın diyelim. Buradan, buradan hop hop olmadı. Ender abi yazdı. Şimdi on elmasımızı alıyoruz güzel bir şekilde. Bir tane daha. Tak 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 olmuyor. Bakalım en sonunda o efsanevi star hediyesi verdiği şeyini de aldık arkadaşlar orada kupa yolunda. Ana arkadaşlar, şansımız bizim hiç tutmuyor ya bu aralar. on cevher elmas daha aldık arkadaşlar. Hadi bundan efsanevi yaz. Hayır ya. Süper Ender. Hop, Süper Ender yazdı. Parlamıyor yani, ne diyelim, bayağı güzel karakterler gelmiyor. Hala Ender. Arkadaşlar bu sefer bize dalga geçiyor. Evet, şuradan yüz jetonumuzu alıp Stu'yu açalım. Stu'yu açalım. Evet. Ve hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar yeni robot Stu'muz. Evet, Stu'muzu da açtık. Gizemli savaşçı açılıyor diyor. Kimi seçelim? Max gene para. Tabii ki de Max'i seçeceğiz. Max'i seçtik. Tamam. Şimdi şuradan bir star hediyesi daha. Hop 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 hop. Olmadı. Gene Süper Ender. Şimdi şu bin C V altında alalım. Ve efsanevi star hediyesine açıyoruz. Hadi arkadaşlar, bundan güzel bir şey gelsin. Hadi bastık. Ne geliyor? Oo, arkadaşlar inanamıyorum. Söz çıktı. Gizemli karakter. Güzel bir, inanılmaz bir karakter bu da. Çok güzel. Videoya başlar başlamaz karakterlerle başladık. Yeni karakterlerimize hızlı bir şekilde bakalım. Hmm, hani yeni değil. Aha. Burada bayağı güzel bir karakter. Bir maç atarız arkadaşlar. Sıra hızlı bir şekilde kupa yolu etkinliklerimizdekileri alalım. iki yüz altın. Hop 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 hop. Güzel. Hadi bismillah diyelim. Bastık. Puanı verme be. Verme be. Evet, altınımızı aldık. Hadi. Tak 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 tak. Ferender'den bir şey çıkmıyor. Mücevher çıktı, o iyi. Evet, dört yüz jetonumuzu alalım. Bunu da alalım. Hadi bakalım. Pat pat pat. Yok. Ne Ender. Bize hani videonun başında arkadaşlar bir iki tane böyle karakter verdi ya, artık vermez. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu yeni gelen şeyde de kostümlerin hangi günlere, hangi etkinliklere ait olduğuna göre böyle arka ekranda şeyler var. Bizim şeyimiz mesela yeni gelecek olan herhalde Viking Bull şeyi.
Şuradan şununla hızlıca arkadaşlar bir maç atalım yeni karakterimize. He bu arada arkadaşlar Brawl Stars'a yeni şampiyonluk şeyi geldi. Hızlı bir şekilde ondan maç oynayalım. Ne denir ona? Brawl Stars Champions adlı bir mod. Hızlıca girelim. Bakın yeni savaşçımız da orada. Gel. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bakalım bu savaşçımız çok yeni bir savaşçı. Nasıl güzel oynanışı var mı diye. Bir bakalım. Vurduğu şeyler tamam. Evet. Şimdi şuraya atalım. Hop şuradan Spike'a gönder dumanları. Şuraya hayır. Evet. Hayır be. Arkadaşlar indirdiler bize. Zor gibi. Evet. Şuradan bakalım. Emojileri de güzel. Hızlı bir şekilde. Şuraya yapıştır. Evet. Kaçışımızı yaptık hızlı bir şekilde. Nerede Spike? Spike oğlum seni bulacağız. Nerede? Aa, burada. Attık kafasına. Hayır, bizi alacaklar. Bakın arkadaşlar bu daire içindeki her şey bizim neden ona tren şeyimiz. Bayağı hızlı bir şekilde doluyor şeyi. Evet şuraya hızlıca. Ah, bu karakterin oynaması gerçekten uzmanlık istiyor. Şu anda ondan dokuz elması kaldı. Hiç sıkıntı yok. Biz hızlı bir şekilde gideceğiz. Hop gidelim. Aha geldik hızlı bir şekilde. Sizi bula... Spike yürü git. Spike hayır. Kaç, kaçamadık be. Aha biz aldık elmasları. Siz kaçın ben defansta kalırım diyecektim. İndirdiler bizim emzimizi. Emzimizi indirdiler. Hop şuradan şöyle bibisine bibisine. Vurduk. Kaç kaç. Kırmızı takım Bibi yürü git. Bibi gerçekten de iyi oynuyor. Aa, bizim tüm elmasları almışlar şimdi. Vallahi da gittik ya. Bibi yürü git. Bibi yürü git. Bibi yürü git. Yürüyün gidin. Spike almazsın. Spike al lütfen. Emz helal sen adamsın zaten. Emz adamın dibi zaten. Bunu herkes biliyor. Oo, kırmızı takım almış. Bibi yürü git. Bibi bibisine. Evet. Hayır. Bir de on altı tane elmas var. Hızlıca şuna. Ya adamlar hiper şarjı açınca olmuyor. Birazdan biz arkadaşlar Emz'le buraya geri döneceğiz. Bu karakter gerçekten olduğu gibi yeni karakter olduğu için elimizi hiç alıştıramadık. Evet. Değişik karakterde. Son bir hakkımız kaldı. Bu hakkı da yenilgiye uğrarsak Zortingen oluyoruz arkadaşlar. Hızlıca savaşçılara girelim. Emz'le şimdi. Bu arada arkadaşlar yeni hiper şarjlar geldi. Emz'e, Frank'e. Bir de Frank'e yeni bir özellik eklendi. Canı düştüğü an arkadaşlar daha sert vuruyor. Şimdi hızlıca gene geçelim. Emz'imizin hiper şarjı çok iyi. Zaten en iyi ustalık olduğumuz oyuncu da Emz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Kit, Surge, Tara var. Onlarda biz de Tara, Nita, bir de hiper şarjımız doldu an tak. Hiç acımak yok. Şuralara gazla doldur. Aa, bizi aldılar. Hiç gerçekten de belalı bir oyuncu. Ben nefret ediyoruz. Çünkü çok hızlı adam alıyor. Zorlaştırıyor yani oyunu. Zorlaştırıyor derken değil de hızlı bir şekilde hayır. Surge üstümüze atladı. Ayıp be oğlum. Ama bak bunu diyorum işte. Tutup bizi götürüyor ya. Tara mesela Zortingen diyecektim. Evet aldık. Surge oradaymış. Almalıyız şunların azıcını. Surge nerede? Oha! Hayır! Gitti. Ben ne oldu bize ya? Tamam şimdi Prime'ımızı açıyoruz arkadaşlar. Hiper şarjımızla ultimiz aynı anda doldu mu? Çok güzel bir şey oluyor böyle. Birlikte atıyor. Hayır! Bir şey kullanmıyorum. Ne derim ona? Neydi ya? Heh, ultimizi kullanmıyorum. Çünkü hayır. Heh, yürü git git. Git ben senin. Ben senin. Aha aldık kiti ama ultimizi kullanmak zorundaydık arkadaşlar. Çünkü kit yanımıza dalıyor. Aha. Surge'ü de aldı Tara, helal. Hiper şarjımız bir açalım ya. Diye uçalım. Ben seni bulacağım oğlum dedim. Aldık de. Evet kazandık mı? Kazanıyor muyuz? Kazanıyor muyuz? Hızlı bir şekilde hiper şarjla. Uy. Arkadaşlar maçımızı kazandık. Yıldız oyuncu Tara oluyor. Brawl Stars'ta zafer ödülü alalım Star hediyesini. Hop hop. Niye vermiyor bize bugün bu Ender abi? Enderler bize bugün arkadaşlar herhalde şeyi var. İnadı tuttu bize. Biz hızlıca arkadaşlar e, yine maçımıza devam edelim. Girelim maçımıza. Bakalım bu sefer maçımızda neler olacak. kırk tane de elmasımız var. Bir kostüm alabiliriz. Bakarız bir şeylere. Şimdi o Shelly kardeş. Oha, Hank var. Hank yürü git diyelim sana önce. Yürü git diyelim sana. Tamam Hank. Seni de bye bye Frank. Frank yürü git. Aa Frank orada. Frank tehlikeli oyuncu artık. Can azaldı an sizi de zor tingenletiyor bakın. Bak beni deli etmeyin. Size gaz atarım. Gözünüzü yakarım. Bak Frank yapma işte bunu bak. Hızlıca gidiyor. Hem sen de yapma.
<gasps> Bizi aldılar. Kim öldürdü bizi? Pam. Seni bulacağım oğlum Pam. Seni bulacağım dedim Pam. Evet, hızlıca önümüzdeki Shelly bayağı iyi. Adam titredi Shelly yani. Hayır. Hızlıca Edgar aldı onu. Vur. Hiper şarjı bir kişi aldıktan sonra kullanabileceğiz. Anam bu, bu Frank hiper şarjlıymış. Tüm elmaslar gitti vallahi gitti. Bir kişi almalıyız arkadaşlar, yoksa biz de gidiyoruz. Pem'i alalım. Pem Pem alalım seni. Pem'i aldık. Başka kim gerekiyor? Aç hiper şarjı. Vur herkese. Vur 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 vur. Acımak yok ya. Aha, hiper şarjımızı gördünüz değil mi arkadaşlar? Tek de adamı ağlatıyor. Siz yürüyün gidin oğlum. Edgar'a bir şey olmasın. Ben size gaz atarım. Hiç sıkıntı yok. Edgar'a dalan ayıp etmiştir. Hızlı. Ya biz ne zaman gene hiper şarjımızı açacağız derken öldük. Bak gene elmasları kaptırdı. Edgar oğlum yapma. Sen güzel oynuyorsun. Bunu da biliyorsun. Bekle. Pem seni bulacağım oğlum Pem. Yürü gider misin lütfen? Evet. Pemle benim işim. Benim işim Pem'le. Hızlı bir şekilde şunları oy. Hop ya Frank yapma yapma. Eğleneceğiz şeyden. Bir alsın şunu. Eğlendik arkadaşlar kupalı şeyden. Vallahi da olmadı. Ya Frank ne oynadı böyle ya? Yenilgimizi aldık gittik. Şimdi hiç sıkıntı yok. Hiç üzülmeyeceğiz. Ne maçlar atacağız şimdi? Bir teke tek atalım. Bakalım. Hangi oyunu seçelim? Hmm, bakalım. Şuradan arkadaşlar biz Nani ile oynayalım. Nani de yeni karakterimiz. Aa, karaktere bayağı güç basmalıyız. Emz olamıyor. Maalesef ki. Dynamike'a basalım. Evet. Abicik oradan bağırıyor bize. Uber, Uber, Uber diye. Ama bak güç jetonu yetmedi bak. Çok üzüldüm şu anda. Gücümüz yetmedi. Güç şeyi yani. Gücümüz yetmedi değil. Bayağı var elmasımız. Frank'ı açalım. Hiç sıkıntı yok. Bak habire şeyi bitiriyor. Ne der ona? Enerji puanını bitiriyor. Nani'mize yapalım. Nanicik. Ya da ne yapabiliyoruz? Stu'ya yapalım yeni karaktere. Bu kadar. Hem ana biz Nani'yi almayı unuttuk. Vallahi bize de kafa gitti arkadaşlar. Nani ile kaç kupaymışız? seksen kupa düz hesap. Hızlı bir şekilde girelim. Evet. on oyuncu bulundu. Nani ile iyi oynuyoruz ya. Uzak menzilli ve güzel atışları olduğu için Nani'nin iyi oynuyoruz. Ama yeni çıkan o gizemli karakteri ben bir elimi atı, alıştırmam gerekiyor. Bakın. Atış mesafesi. Anam! Anam yapma! Yapma!
Ayıp yaptın seni. sekiz bit. Şimdi intikamımı almaya geri geliyorum. Seni bulacağım oğlum sekiz bit. Hızlıca girdik arkadaşlar. Bize afra tafra yaptı. Bizi vurdu yani resmen ayıp yaptı. Evet, hızlı bir şekilde. Evet. Kim var yanımızda? Lee var. O bir şey yapamaz. Bir atıştı. Ama ultisi çok kullanıyor işte. Hayır. Atalım şuna hızlıca. Tamam, aldık. Gidiyoruz şu anda. Şu önümüzdekilere de ata ata gidelim arkadaşlar. Bakın. Atış mesafesi çok iyi bak. Hop. Hop. Şuradaki Max'i alalım. Max değil. Ne alalım biz? Bir tane daha Nani var. Sen Nani'ye ne yaptığını zannediyorsun? Aldık, tamam. Şuradan güç puanlarını toplaya toplaya gidelim. Bakalım. Arkamızda biri mi var bizim? Çünkü arkaya doğru ateş ediyor. Yok. Evet, var illaki. Bir tane biri orada çünkü, evet, Squad var. Squad'da en sevmediğim oyunculardan biri. Evet, at şöyle at. Bak bomba bırak diyorsunuz. Ayıp da yaptın sen. Bak ne yapıyor? Oğlum bak beni deli etme. Şuradan Squad'ın üstüne gidemiyorum. Ya yanlış yerden patlattın oğlum ya. Olsun, Squad kaldı değil mi? Yandık işte. Nerede Squad? Ona kazandık. Bir patlattı. Evet, biz dedik arkadaşlar. İntikamımızı alacağız dedik. Aldık da. Kazandık şu anda. dokuz yüz jetonluk şey var orada. Onu alsak dört bin kupa oluyoruz. Çok iyi bir şekilde. Hızlıca şuradan oynayı tıklayalım arkadaşlar. Evet. Yükleniyor, yükleniyor. E bu arada yeni şeyin gelmesiyle yeni yeni böyle haritalar geldi arkadaşlar. O da çok iyi. He bu arada Brown tipini değiştirdiler. Çocuğun saçları gitti. Çok kötü. Hop şuradan. Sana şey yok diyelim. Bu adam sıkıntı. Bu adam sıkıntı oğlum. Niye ona dalıyorsun? Evet arkadaşlar, gene bunları bulmamızı istiyorlar. Evet, tekrar oynaya tıkladık. Görecekler. Deli ettiler bizi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Şuradan. Nani'nin oynayışı bu arada çok eğlenceli. Bizde de Viking Bull kostümü var. Belki onunla da bir maç atabiliriz. Tara var. Tara'ya özellikle saldıracağım. Hop sana Tara. Hop. Evet. Aldık Taracık'ı. Şuradan şuna da. Bakın uzak menzilli bayağı. Hop. üç bin hasar vuruyor uzaktan. Evet, güzel.
Vallahi yanındaki küçük robotu da çok tatlı. El Primo is killer. Gel koltuk seni. Hop bomba. Crow'u da aldık. Bayağı adam indirdik ya. Aha. Tam bavul. Hiç sıkıntı yok bu. Kaçmana hiç gerek de yok. Çünkü şey ne denir ona. Ve adamı biz indirdik ne? Vuhuhu diyor bizimkisi. Kazandık maçı. Gayet de güzeldi maç. İki elmasla kaldık arkadaşlar. Ee, size demiş olduğum gibi arkadaşlar, bizim o Viking kostümümüzle oynayacağız. Maçımıza girelim arkadaşlar. Evet. Buradan gene yüz ekranımız yükleniyor. Evet. Karşı oyuncu bayağı iyi. Yanımızda bir Brawl Pass alan oyuncu var. Çünkü bu bir bot yazıyordu. Bull'la biz pis güzel oynarız. İyi izleyin. Hop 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 hop. Size balta alırım. Balta indiririm balta. Hop size şuradan. Abi Bull, Bull'la sanki yanlış oynuyormuş gibi geliyor bana. Hızlıca şöyle koş üstlerine. Hop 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 hop. İki kişiyi yok ettik. Birazcık tam dolduralım. Tamam, şimdi gerisini indir. Aha bizi aldı gene. Gene seni kurnaz gene. Şuradan çok kızdık. Hızlıca düşün. Düşün yapalım. Gidelim şunların yanına. Çok ezici bir üstün rekorla birlikte. Şunların üstüne doğru. Hoppadak. Hayır. Ve maçın puanını biz alıyoruz. Bakalım yıldız oyuncu kim? Aha, bizim hareketimiz özel. Yıldız oyuncu nasıl bu olabiliyor? Olsun. Hiç sıkıntı yok. Aldık yine ve kupa yolundan o şeyimizi alıyoruz. dört bin kupamız. Hayırlı uğurlu olsun. Al jetonları Max'e. Evet. Hmm, maalesef doksan elmasımız yok. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi maçımızı kazandık ve dört bin kupa olduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzdaki eksiklerimizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hadi görüşmek üzere ve